İsmail Gaspıralı Kafkasya yaptığı ziyaretler hakkında çeşitli notlar tutmuş ve bu notlar arasında ise onun Ahıska bölgesiyle ilgili tuttuğu notlar önemli bir yer edinmiştir. İsmail Bey bu notlar içerisinde Ahıska bölgesinin coğrafyası, mimari yapısı ve bölgedeki insanların durumuyla alakalı olarak bilgiler aktarmıştır. Notlardan Gaspıralı'nın genel olarak Ahıska'nın merkezi yerlerini, Posof'u, Azgur'u ve Harcam köylerini ziyaret ettiği anlaşılmaktadır. İlk olarak Ahıska'nın merkezine giden Gaspıralı, burada kapısı çamurla sıvanmış bir cuma mescidinin olduğunu söylemiştir. Daha sonra Posof'a giden Gaspıralı, burada küçük mekteplerin ve usulü tedris öğretim usulüne göre faaliyet gösteren bir medresenin bulunduğunu yazmıştır. Bu yerler dışında Ahıska'ya bağlı Azgur ve Harcam köylerinde ziyaret eden İsmail Bey, notlarında bu köylerdeki mescit ve medrese gibi mimari yapılardan bahsetmiştir. İsmail Gaspıralı'nın seyahat notlarına aktardığı diğer bilgiler bölgedeki insan durumuyla alakalı olmuştur. Onun Ahıska'yı 1880 yılında ziyaret ettiği bilindiğinden bu yılı kapsayan dönemin şartları yapılan savaşlar nedeniyle bölge insanı için zor geçtiği anlaşılmaktadır. Bu hususu göz önünde bulunduran Gaspıralı, ilgili notlarda bu durumun detaylı olarak açıklamış ve Ahıska'daki insanların ilk başta ekonomik ve siyasi nedenlerden dolayı göç etmeye başladıklarını bildirmiştir.